Sağ olun. Kaça gidiyorsun? Maşallah. İsmin ne? Çok teşekkür ederim. Bu güzellik böyle ya.
Teşekkürler.
Allah'ım Allah ne güzel böyle de. Yakışmış size. Halk oyunları. Çocuklar ne haber? Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Suca yudum yudum. Kenarında yitirdim dünyayı, ortasında buldum. Şehit Doğan Gökbulut İlkokulu Müdürlüğü Kütüphane Açılış Programı'na hoş geldiniz. Gösterisi ve kütüphanemizin açılışı.
Kütüphanemizde 1500 aşkın kitap, 7 bilgisayar ve çeşitli zeka oyunları bulunmaktadır. Eğitimin önemli sac ayaklarından biri olan öğretmenlerimiz mesai gözetmeksizin nesillerimizi geleceğe en güzel şekilde hazırlama noktasında ellerinden geleni göstermektedir. Bu manada okulumuzda birçok ulusal projeler yürütülmekte olup ayrıca sosyal, kültürel, sportif ve sanat alanında da çocuklarımıza yönelik çalışmalar devam etmektedir.
Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesi kapsamında ilimiz genelindeki 82 tane kütüphanemizin kurulumu tamamlanırken mevcut kütüphanemizi de daha zenginleştirdik. Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesi kapsamında ilimizdeki tüm okullara kütüphane kazandırmak için ekibimizle birlikte yoğun bir çalışma gerçekleştirdik. Tamamlanan kütüphanelerimizin açışlarını tek tek ve büyük bir emek vererek tamamladık. Ayrıca kurulumu tamamlanan kütüphanelerimizin tüm donanım malzemeleri de meslek liselerimiz tarafından üretilmiştir. Meslek liselerimize de emekleri için buradan bir kez daha teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın muhterem eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde Milli Eğitim Bakanlığımızca ülke genelinde kütüphanesiz okul kalmasın parolasıyla güzel bir uygulama başlatıldı. Bizim de Ordu'muzda 19 ilçemizde 323 okulumuzdan 110 okulumuzda kütüphane yoktu. Yine değerli İl Milli Eğitim Müdürümüzün ve değerli Milli Eğitim personelimizin, arkadaşlarımızın, iş insanlarımızın destekleriyle şu an 110 kütüphanemiz bitirilmiş oldu. Öncelikle hayırlı olsun ve emeği geçen tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah burada faydalanacak öğrencilerimiz gelecekte Ailesine, vatanımıza, milletimize, insanlığa güzel işler yapacak yerlerde olurlar. Tabii bugün yine anlamlı bir okulumuz. 1992 yılında Ağrı'da şehit olan piyade tabip üsteğmen Doğan Gökbulut evladımızın adının yaşandığı okuldayız. Okulumuz da o yılda açılmış ve bugüne kadar gelmiş. Tabii sevgili öğrencilerimiz burada. Her konuşmamızda ifade ediyoruz. Bu ülke kolay kazanılmadı. İnşallah onlar da şehitlerimizin emaneti olan bu aziz topraklara, aziz vatana çalışarak borçlarını ödemekle yükümlüler. Hepimiz aslında öyle. Ben bu vesileyle canlarını seve seve bu aziz topraklara feda eden tüm şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi de bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla anmak istiyorum. Mekanları cennet olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Günde kaç sayfa okuyorsun? Maşallah. Sen? Günde kaç sayfa kitap okuyorsun? 50 sayfa. Aferin sen. Sen? Aferin size. Düzenli mi okuyorsun? Maşallah. Dedene selam söyle. Sen de abine selam söyle. Tamam mı? Ne güzel benim babam. Hadi sen nesin?
Eğlen, keşfet ve öğren.
Eğlen, keşfet ve öğren.
Sen böyle değil muallim.